Merhaba arkadaşlar, bugün Don't Starve serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz şöyle grass toplamaya çıktım ateş için. Şunun çiçekler de yanıyordu sanırım. Şu avucu da alalım. Yavaştan gece oluyor. En son burada kalmıştık. İkinci bölümde müzik koymuştum. Bu bölümde koymayı düşünmüyorum. Ha, chest'imizde zaten grass varmış. Ne zamandır oynamayınca unutmuşum. Yani ne zaman dedim de 1,5-2 gün olmuştur. Daha gece olmadı şimdi. Heh, fuelimizi ekleyelim. Tamamdır. Şimdi ben trap yapacağım. Trap ha. Şimdi bu trap'i, bunun yakıtı ne kadar çabuk bitiyor ya. Ha, yakıt bitmiyormuş. Tamam, daha var yakıt. Şimdi yemeğimiz çok azmış. Biz yemek yiyelim. Üstünde hungry falan yazması lazım. Yazmayınca unutuyorum ben. Bütün havuçları yedik. Bir tane de beri var. Onu da yiyelim. Evet, dediğim gibi trap yapmayı düşünüyorum. Ki yapacağım zaten. Farm için hayvan dışkısı lazım. Bir tek o lazım aynen. Bunu nereden buluyorduk unuttum ya. Aa, bunlar çürümüş mü? Aa, bunlar çürümüş. O zaman birileri hemen yememiz lazımmış. Bak, bunu öğrendiğim iyi oldu. Biraz daha ateş vermeyeceğim. Sabah olmak üzere çünkü. Heh, oldu bile. Şimdi trap'imizi yapalım. Hey, aa, biz yapmıştık zaten trap. Neyse, fazladan zarar gelmiş. Burada çok tavşan var. Bir tanesini buraya. Bir tanesini de şuraya kuralım. Tavşanlar çıkar, onları yakalarız. <coughs> Şimdi baltamız falan var. Trap'ten sonra işte hayvan dışkısı arayacaktık. Gidelim arayalım.
Şu arıyı öldürsek diğerleri gelir mi ya? Geliyorlar. Kaç. <laughs> Ama nereden gördünüz ya? <laughs> Burası da kurbağa gölü. Şimdi ben hayvan dışkısını nereden bulacağım? Şurada havuç var. Şimdi bak buralara gittik, keşfettik. Şuralara gideceğim ya. Belki mouse'u göremiyorsunuzdur ama şu anda. O bizim adamın sakalı çıkmış, çok güzel. Olmadı. Neyse bir şey olmaz. Yakalamasak da olur. Ya bu bölüm biraz aksiyon istiyorum. <coughs> Bizim trapler ne alemde? Dur şunları bir şuraya çeksek bakalım. Şimdi şöyle. Heh. Zaten öldürdük. Tam şuraya koyalım. Neyse. Ha, buraya biz havuç koymamız lazımdı değil mi? Tamam kalsın öyle. Bunu hala bir şey yapamıyoruz. Bazı itemler almıştık hatırlıyorsanız ondan. Aha, bu ne? Tavus kuşu mu? Dur lan.
Oh. Ne güzel lan. Şimdi senin yuvan neresi? Orada bir yerde. Ben seni yakalamayı biliyorum. Tamam, güzel. Şunu şuraya koy. Şimdi. Ha. Böyle. Tamam, şimdi bunları şurada doğrayacağız. Murder. Bunu da doğra. Sonra pişiririz onları. Ya yanlış yere koyduk. Şuraya koymamız lazımdı. Tamamdır. İşte bu da bir taktik. Seni de murder yapalım. Biz bir tane meşale yapalım ya. Olmuyor meşalesiz. Bir şey olmaz. Neyse alalım şunu. Grass falan toplayalım. Yakacağımızı. Saplingleri de alalım. İşte daha aksiyon bulamadık. Artık yarın sabah uzun bir yolculuğa çıkmayı düşünüyorum. Ha, bir tane daha tavus kuşu var orada. Ha, sanki tavus kuşu gördüm ama. Şimdi yakacağımız var. At fuel. Şimdi şunu bir pişirelim. Şunu pişir. Pişir, hepsini pişir. Şimdi şöyle iyi bakalım. Bayağı az dolduruyor ama neyse. Bir şey olmaz.
Tamam, bunları yere at. Çürümüş bunlar. Sonra çiçekleri fuel olarak ekleyebiliyor muyuz? Ekliyoruz. Güzel. Şunlar şurada kalsın. Burada rock falan var. Hammer. <coughs> Şu hayvan dışkısından bulmam lazım. Kutston. Kutstone böyle yapılıyor. <coughs> Kutstone nerede işimize yarıyordu bizim? Videolarda çok öksürüyorum arkadaşlar. Bu Rabbit ear mi? Ne işe yarıyor bu? İşte benim hastalığımdan dolayı biraz öksürüyorum ben. <gasps> Allah'tan sabah oldu, ölüyordum ha. Ulan burada oyalanacağım diye. Şimdi Kutstone bize bir yerde çok lazımdı ama. Neyse sallam. Dediğim gibi şu anda çok büyük bir maceraya gidiyoruz. Hadi bakalım. <coughs> Şuralara hiç keşfetmediğimiz yerlere dümdüz gideceğiz. Aa, tavus kuş çıktı yine. Aa, bunu Allah, suya mı düştü? <laughs> Tavus kuşunu yakalaması da çok kolay. Ne güzel. Aa, burası burada bitiyormuş. Boşuna mı geldik buraya? Neyse. Ya biraz kötü bir dünyada mı doğduk anlamadım ya. Biz başka yerlere gideceğiz o zaman. <coughs> Yağmur yağıyor. Aa, ne güzel. Çok güzel yağmur yağıyor şu anda oyun. Videonun kaç dakika olduğuna bakacağım arkadaşlar be. 13 dakika olmuş. Biraz daha dursun video. Şuralara gideceğim. Şuralar. Şu red mushroom alalım. Şu yolu takip edelim bari. Heh. Sonunda bulduk dışkı. Oh, burada bol. Bunlar kendiliğinden saldırmıyor değil mi? Tamam, güzel. Seni alalım biz. Güzel güzel. Burayı keşfettiğimiz falan iyi oldu. Tamam, burada da var bir sürü dışkı. Evet, farm yapabiliriz artık, çok güzel. Bol bol toplayalım biz. Uf, şimşek de çarptı. Tamam, çok tehlikeli yerler keşfettik. Şimdi ben şu saplingleri alıp evime döneceğim. Sonra burayı keşfederiz. Şunu da alalım. Oh, bol bol. Tamamdır. Çok güzel, çok güzel. Orada da bir tane var ama şimdi gitmeyeceğim oraya kadar.
Yakacağımız var bol bol. Şunları da biz toplayalım yine de. Tamam, şu yolu takip edeceğiz. Burası bizim ev zaten. Tamam, çok da yakınmış. Şimdi evet. Farm. Ve çok güzel farmımızı yaptık. Şimdi bir tane ektik. Seed. O seedler kargalar böyle konuyor. Onlardan bırakıyor. Bak mesela burada da var. Kuşlar, kargalar. Hop. Aa, birden fazla ekemiyoruz buraya. Tamam. Şimdi ne yapalım? Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Straw hat gerek yok. Burada da yapılacak bir şey yok. Burada da yok zaten. Şurada varmış. Yeni bir şey var mı? Yok. Pitchfork, Razor, Shovel. Hadi bir tane shovel yapalım. Shovel ne işe yarıyor hemen göstereyim. Şimdi mesela bunu kazabiliyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi hiçbir işimize yaramadı. Burada bir işimize yaramıyor. Ama mesela şu kökleri böyle alabiliyoruz. Sonra Allah, ateş ateş ateş. Güzel. Tamamdır. Bu bize sabaha kadar yetecek. Kaç dakika olmuş bakıyorum. 18 dakika olmuş. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere.